Merhabalar, ben Hiba. Bugün sizlere kendi YKS dil serüvenimden bahsedeceğim. Çünkü YouTube'da bununla ilgili yeterince video yok. İlk olarak kısaca kendimi tanıtacağım. Sonra da havalı gözüksün diye 5 maddeye ayırdığım kendi önerilerimi sizlere sunacağım. O zaman kısaca kendimi tanıtmaya başlayayım. Ben 2022 YKS dilde 470. oldum ve şu an Boğaziçi Çeviri Bilim'de öğrenciyim. Aslında hazırlık öğrencisiyim ama olsun. Öğrenci miyim? Öğrenciyim. O zaman kendi lise geçmişimden ve çalışma geçmişimden bahsedeyim ilk önce. Ben adrese dayalı bir liseye gidiyordum. Bu yüzden ne yazık ki herhangi bir çalışma geçmişim ortaokulda yok. 9. sınıfta güzel bir çalışma geçmişim var. Notlarımı gerçekten yüksek tutmuştum ve mutluydum. 10 ve 11. sınıfta ne yazık ki pandemiye denk geldim. Pandemiye denk geldiğimden dolayı ne notlarım önemliydi ne de yani çok bir çalışma falan öyle bir şeyler yoktu. Ama yine de ortalamamı yüksek tutmama yardımcı olmuştu. Bu yüzden sene sonunda 96,5 tarzı bir ortalamayla bitirdim. Bu da OBP olarak bana gerçekten faydalı oldu. Ders çalışmaya tam bu aralarda, yani 12'ye geçmeden önceki Ağustos'ta başladım. Ciddi bir çalışma sergilemem bu zamanlarda Türkçe ve kimya bakmamla başlamıştı. 10. sınıfken zaten İngilizce seviyem C2 idi. Bu yüzden çok İngilizce ile ilgili fazla bir tavsiye verebilme ihtimalim ne yazık ki yok. Ama yine de ara ara kendi tavsiyelerimi vermeye çalışacağım. Dershaneye gitmedim ama düzenli olarak Ekim'den itibaren TYT sınavlarına girdiğim bir kurum vardı. Ve de özel ders olarak matematikten özel ders alıyordum. Bunun dışında başka bir dersten destek almadım. Ayrıca MSÜ, YÖKDİL ve YDS sonuçlarımı da söylemek istiyorum. Çünkü bu sınavların gerçekten çok önemli ve çok faydalı deneyimler olduğunu düşünüyorum. O zaman bakalım sonuçlarıma. Hatta TYT sonuçlarımı da şu an söyleyebilirim diye düşünüyorum. TYT'de Türkçem 35,5, sosyal 15,5, matematik 31,75, fen 17,75. Toplamda 100,5 netim var. YDT'mde 78,75, yani bir yanlış. Sırasıyla diğer sınavlardan da bahsetmek istiyorum. YÖKDİL'im 98,75 puan, YDS'm 90 puan, MSÜ'mde toplam 86 net, tek tek okumama gerek yok diye düşünüyorum. Tanıtma kısmı bittiğine göre kendi kısaca önerilerle başlayabilirim. Önerilerimden bahsetmeye başlayabilirim. Çalışırken kullandığım taktikler. 1. Düzen. Nisan civarında yeteneğimi kaybetmiş olabilirim. Bu doğru. Ama ben her sabah elimden geldiğince sabah 5'te kalkardım. Bu saat sizin için sabah 5 olmak zorunda değil. İsterseniz 7'de kalkın, isterseniz 10 olsun ama okula gidiyorsanız 10 olamaz. Yine de belirlediğiniz bir saat olsun ve düzenli olarak bu saatte kalkmaya çalışın. Ayrıca düzenli olarak bu saatte kalktığınızda düzenli olarak hep aynı rutini yapın. Hep hani yüzümü yıkayarak başlarım ya da kahvaltıyla başlarım şeklinde bir rutininiz olsun ve başladığınız dersler hep aynı dersler olsun. Benim için bu sabah paragraf ya da Türkçe denemesi, ardından problem şeklindeydi. Her seferinde kalktığımda ne yapacağımı biliyordum. Bu yüzden bu rutin bana bir düzen getiriyordu ve bu düzen gerçekten faydalı bir şey. Ayrıca düzenli program yapma konusunda da önerim şu.
Kesinlikle haftalık programları tavsiye etmiyorum. Evet, ben haftalık program yapan biriydim ama bundan hiç memnun değilim. Günlük programları da kesinlikle yatmadan önce yapmayın. Çünkü yatmadan önce yaptığınız programda kendinizi çok daha iyi bir şey zannediyorsunuz ve öyle olmuyor. Genelde rutininizi yaptıktan sonra günün geri kalanını tahmin ederek program hazırlamak kesinlikle çok daha verimli olacaktır. Ama isterseniz haftalık program kullanabilirsiniz. Ama haftalık program kullanıcısı olarak çarşambadan sonrası istediğiniz gibi gitmiyor. Tavsiyelerim numara 2. Çalıştığınıza dair kanıtınız olsun. Kanıt derken başkalarına kanıtlamak değil, kesinlikle kendinize ve kendi içinize kanıtlamak çok önemli. Benim kanıtımsa tada! Defterim. Bu ajandayı ben Ekim civarında aldım diye düşünüyorum. Her gün tek tek ne yaptığım her şey içinde yazıyor. O gün kaç soru çözdüm, o gün kaç saat çalıştım, hangi dersten neyi çözdüm, nasıl geçti, nasıldı? Bunların hepsini not alıyordum. Ve bu hani daha sonra geri döndüğümde aa ben çalışmışım, ben boş yapmamışım ya da ben bu haftayı boşlamışım, biraz daha çok çalışayım. Gerçekten bu size moral de veriyor, çalışmadığınızı fark etmenizi de sağlıyor bazen. Ve biri sorarsa sen hiç ders çalışmıyorsun ya derse bunu çıkarıp gösterebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. Kesinlikle günlük tarzı olabilir, ajanda tarzı olabilir. Yaptıklarınızı not aldığınız bir yer olsun. Ayrıca haftalık program ya da günlük programınıza tik atarken yaşadığınız zevki gerçekten burada da yaşıyorsunuz. Ben bunu yaptım diye kocaman o sayıları yazarken mutluluk harika bir şey. Ayrıca kanıtlarla ilgili söylemek istediğim başka şeyler de var. Kesinlikle çözdüğünüz her denemeyi not alıyorsunuz. Çünkü ben aldım. Ve her aldığımda böyle aa ilerlemişim, aa biraz daha gelişmişim. Bunları görmek gerçekten çok faydalı. Ve ben kesinlikle sınav senemde neden bu videoları çeken insanlar paylaşmıyor kendi netlerini? Benim karşılaştırmam lazım. Nisan'da bu adam kaç net yapıyordu? Ben nereden bileceğim? Tarzı triplere gerçekten giriyordum. Siz de giriyor olabilirsiniz. Kendinizi karşılaştırmanız gayet normal çünkü öyle bir stres ortamı ki her şeyi karşılaştırıyorsunuz. O böyle yapmış, bu böyle yapmış. Benim idolüm böyle. Gerçekten bunun için ben kendi netlerimi paylaşacağım. Instagram'da mı paylaşırım, videoda bir araya mı koyarım? Şu an emin değilim ama bir şekilde paylaşacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Ve şu bilgiyi de vermek istedim. Ben sınava kadar 117 tane Ydt yani dil denemesi çözdüm. 71 tane de TYT denemesi çözdüm. Ve ilk denememde gerçekten de, hatta göstermekle uğraşmayayım da paylaştığımda görürsünüz. 25 net yaptım. Bir sonraki gün, gerçekten bir sonraki gün 60 yapmış olabilirim. Ama ilk gün gerçekten 25 net yapıp çıktığımda yaşadığım şok çok kötüydü. Matematik 5 soru daha işaretleyememişsin. Sen ne yapıyorsun? Ki gerçekten sınavda 32 yaptım. 32 işaretledim, emin değilim de. Hani insan çabalayınca gerçekten yapıyor. 25 netten ben 100 nete çıktım. Siz her şeyi yapabilirsiniz. Ya da yapamazsınız. Çabalarsanız yaparsınız. <laughs> Önerilerim. 3. Bakış açısı.
Farklı kanallardaki öğrencilerin tavsiyelerini kesinlikle dinleyin. Yani YouTube mükemmel bir şey. Ben YouTube'dan çıkmıyordum. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Bütün dilcileri izledim. Zaten 5-6 tane var. Çok yok ne yazık ki. Bunların videolarını izliyordum. Şu böyle yapmış, bu böyle yapmış. Ve hepsine kendi faydama olan şeyi alıyordum. Benim söylediğim her şeyi uygulamayın. Benim söylediğim her şey size faydalı olmayacak. Siz ben değilsiniz. Ama o bunu söylemiş, bu bunu söylemiş. Bunları birleştirerek gerçekten kendiniz için harika bir yol çizebilirsiniz. Ve kesinlikle bölümünüze sadık kalmak zorunda değilsiniz. Ben sayısalcı insanları da izledim, eşit ağırlıkçıları da izledim. Gerçekten sizin aklınıza gelmeyecek, size farklı bakış açıları katabiliyorlar. 4. 4. <laughs> Kendini tanıma. Kesinlikle nasıl ders çalıştığınızı bilmeniz gerekiyor. Ben 9. sınıfta bunu keşfetmiştim ve ben not alarak ders çalışıyordum. Her şeyin sonuna kadar özetini yapıyordum. Hani kimya için özet defterim var, fizik için özet defterim var, biyoloji için var, matematikte bile not alıyordum. Çünkü böyle anlıyorum. Siz dinleyerek anlıyor olabilirsiniz, siz izleyerek anlıyor olabilirsiniz, size sesli notlar faydalı olabilir, siz sorulara bakarak anlıyor olabilirsiniz. Kesinlikle bunu Ağustos ve Eylül-Ekim civarında keşfedin. Çünkü burada keşfettikten sonra sonraki aylarda gerçekten işiniz kolaylaşıyor. Yani ben fizik çalışmaya 15 tatilden sonra başladım. Çünkü nasıl çalışacağımı bilmiyordum. Tek tek hani ben bu derste çalışmam falan demeyin. Dilci de olsanız bütün dersler çok önemli. Fen, ben bütün sene fen çalıştım. Bütün sene fen çalıştım. Hiç de pişman değilim. İyi ki de fen çalışmışım. Bu yüzden hiçbir dersi küçümsemeyin. Yani küçümsediğiniz dersler olabilir. Çünkü ben hiç sosyal çalışmadım. Ama bu dersleri nasıl çalışabileceğinize karşı olarak kendinizi tanımaya özen gösterin. Yani dershaneden verim almıyorsan dershaneye gitme. Evde biri bir şey demeden ders çalışmıyorsan evde ders çalışmaya çalışma, dershaneye git. Hani bunları kendinizi tanıyarak ilerletmeniz gerekiyor gerçekten. 5 ve sonuncusu. Konuya göre değil, sisteme göre ders çalışın. Bu nasıl bir şey derseniz, sistem ne derseniz ben de bilmiyorum. Ama bu sistem kesinlikle sizin ne öğrendiğinize bakmıyor, ne kadar çok bilgili olduğunuza bakmıyor, zekanıza da bakmıyor. O sistemin istediği şekilde çalışmış mısın, çalışmamış mısın buna bakıyor tamamen. Yani sistem <laughs> dilcileri ne yazık ki Ydt sonucuna göre almıyor. Ben 100 yapsaydım, 100 değil full yapsaydım da benim YDT'm çok bir şey etki etmeyecekti. Benim TYT'me göre girdim ben buraya. Benim sıralamam TYT'ye göre geldi. O zaman ben TYT çalışmalıymışım. Yani bu sistemi kavramanız gerekiyor. Sizi ne öne atıyorsa ona çalışmanız gerekiyor. Ayrıca hani bütün konuları ezberlemektense siz daha çok soru çözmek mi öne atıyor? Bunları filan gerçekten tartmanız gerekiyor ve kesinlikle deneme çözerek ders çalışın. Bol bol sürekli deneme çözüm ve deneme çözme alışkanlığınız kesinlikle olsun. Ayrıca bazı derslerde gerçekten konu dinlemenin hiçbir faydası yok. Ben hiç sosyal çalışmadım, hiç de pişman değilim. Ama bol bol sosyal sorusu çözdüm. Çünkü bu benim işime yarıyordu.
Yani sistemi tanıyın. Kesinlikle ders çalışıyorum diyerek kendinizi kandırmayın. O ders çalışmasının sonucunda bir şey elde edip etmediğinize bakın. Biraz hızlı olmuş olsa da bu videoda ben size kendi kısaca önerilerimden bahsettim. Birazdan maddesel ve kişisel tanıtım tarzı bir şey oldu. Ama merak etmeyin, bu videodan sonra kendi kitap önerilerim ve kanal önerilerimle ilgili farklı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Kendi Instagram hesabımı büyük ihtimalle açıklamaya yazarım. Oradan belki farklı paylaşımlar yaparsam, tabii ki bunlar isteğe göre değişecek şeyler. Yani daha çok yardımcı olabilirim, netlerimi falan paylaşabilirim. Hatta kendi ajandamdaki bu ay bunu yapıyordum, bu hafta bunu yapıyordum tarzı şeyleri paylaşabilirim. Çünkü bazen başkasıyla karşılaştırmak sizi rahatlatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar. Boğazım ağrıyor.